Merhaba arkadaşlar, Hacı Gaming hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Asphalt sekiz Airborne oynayacağız. Bir önceki videoyu silmek zorunda kaldım. Maalesef telif yedik. Ee, o yüzden sildim. Bu sefer ama olayı düzelttik. Bir öyle bir sıkıntı yok yani şu anlık, şükür. Şimdi ufaktan bakalım arabamızı yükseltebiliyor muyuz, bir şey yapabiliyor muyuz? Dur, bunu yükselttik zaten. Bunun yerine Audi yükselttim. Geçen videoda almıştım, bilmiyorsunuz tabi ama. <clears throat> Hayır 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 hayır. Dur bir dakika, hayır lan yapma. Gene oğlum niye oynatıyorsun ya? Of ya. Abi ama hayır. <coughs> Bundan yer miyiz lan acaba? Milletin reklamını yapıyoruz gerçi, bir şey olmaması lazım. Neyse daha şey yapmam. Of neyse ben keseceğim orayı bir şekilde ya. Neyse evet arkadaşlar. Ama benim kafamdaki direkt şey yapmaktı. Ee, geçen videoda kariyerle online oynamıştık. Bunların hepsini kariyerde yaptık. En son dördüncü bölüm oynadık. Bunları da oynayalım diyorum. Bunları oynayalım. Bundan sonra bir elde şey yaparız. Ee, neydi onun adı? Online oynarız. Ondan sonra da videoyu bitiririz herhalde. Toplam uçuş süresi bir alım örnek bir saniye. Tamam. sekiz yüz yetmiş altı araba şeyi istiyor. Bizimki sekiz yüz doksan. Evet, bu sefer videoda müzik falan yok. O yüzden ee, biraz can sıkıcı olabilir telif yediğimiz için. Müzik koyamıyorum. Dandara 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 dandan dan. Neyse, benim sesim o kadar harika <laughs> değil. Kabul ediyorum. Yüklense de bir an önce şey yapmasa. Ya işte arkadaşlar, bilgisayarınızın eski olmasının kötü yanları oğlum o nasıl lan? Kıyafetlere bak. Abo. Bari sesini açalım. Bu kesin o kuru kafalı adamın arabası. Bak.
Alacağım. Acımayacağım. Çakacağım hepinize birer tane. Şöyle hadi bakayım. Oo, bunun arabası da fena değil, güzelmiş ha. Burada bir tane nitro alıyordu. Şuradan sağdan gidelim. Tamam. Toplam uçuş süresi diyordu burada sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Tamam, bunu da tamamladık. Güzel. Görevler kafaya göre mi? Kafamıza göre mi? Takılabilirim artık. Aslında. Hop hadi bakayım. Bir de şuradan güzel bir döndük mü? Ya işte bu kadar. Bu kadar basit bak, görüyorsun arabayı drift attım. Ya işinin ehli olunca bu kadar basit tabii. Basit gördüğünüz kadar. Bak şöyle yapıyorsun, masaları deviriyorsun birkaç tane. Şöyle döndüm. Hop. Bir de şöyle düz viril attık mı? Kaç? Üç tane bak. İşin ustası olduğun zaman hiç yorulmadan iş halledebiliyorsun. Gördü mü? Bak son anda <laughs> kafayı kurtuldum yalnız. Kaseye çizdiriyorduk. Şuradan bir tane daha düz viril. M K olmadı lan. Lan. İyi, adamlar daha gerideymiş. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan işte. Aksiyon modu da kalsın. Madem aksiyon modu varmış. Buradan bir kere daha düz viril atlayalım. Oğlum geçmişe düştük. Herifler gelecek hadi. Bak şimdi bak nasıl döneceğim bak bak bak. Geldiler lan burada. Kaç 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 kaç. Bu kadar abi. Bu iş bu kadar. Görevler tamamlanmış. Tamam, güzel. Geç ileri bin üç yüz.
Kazancımı katlamak istiyorum ama reklam istemiyorum. <laughs> Aa, işte bunları şey yapmamız lazım. Ee, video dışında biraz oynayarak bu arayı kapatmam lazım. Eğer izlenirse bayağı bir şey yapacağız tabii. Şimdi Londra. Londra'ya hiç gitmedim. Gidemem tabii zaten. Hiç yarışı bitir, mükemmel sürüş bir ödül al. Acaba şuradaki dönme dolap dönme dolaba girebiliyor muyuz arabayla? İngiltere Kraliçesi de öldü be. İkinci Elizabeth. Kaç yaşında öldü lan o? doksan altı yaşında mı öldü? Öldü ama. Prens Charles. Lady'm. Majesteleri filan. Bize çok ters işler var aga. Bizde imparatorluk var. Osmanlı İmparatorluğu. Hünkârım. Hakan'ım tarzında. Onlar da prensim, kralım, lady'm. Şu tiplere bak bak hele tiplere bak. La oğlum. İngiltere bayrağı. Çizgi. <clears throat> En şekillere bak. Al, biz de arabaya bir şeyler yapsak. Niye böyle şey yapıyor? Tamam. Uçtuk. Hadi bakayım. Aa, İngiltere'nin uçum otobüsleri lan bak. Çift katlı. İngiltere'de trafik sağdan mı akıyor? Sağdan akıyor. <clears throat> Sağdan akıyormuş, onu öğrendim. Biraz da geçelim. Audi gitti. Megane gitti. Rolls Rolls Royce muydu o? Rolls Royce'a benziyor. Ben çarptım. Ananı avradını. <laughs> Burada trafik sağdan akıyor. Bizim ülkede hiç böyle değişik. Tandem bozuk oldu. Ha. Şu otobüslere bir tane çarpsak ne olur lan acaba? Bir şey olmadı. Hiçbir şey yapamaz. Bak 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 nasıl dönüyor. Değişik.
Bu uçuyor ya. Böyle. Bu uçamadı. Bu olmadı. Bu olmadı. Şimdi soldan mı sağdan mı gidelim? Düz gidelim. Burası kapalı yol. Az. Hadi. Uçtu mu lan? Aa vallahi uçtu. Tamam tamam, sıkıntı yok. Rahat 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 ya. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarım vuruyor. <clears throat> Gitti. Tamam, bunu da bir arabayı biraz modifiye yapalım ya. Hayır, istemiyorum. <laughs> Bu arabayı ne zaman alabileceğiz? Bu özel güçleri falan mı var lan acaba? Ne bu? Nitro güçlendirmeler fazladan artış için nitro çubuğunu doldurur diyor. Şimdi bu şimdi değil abi. Benim istediğim şu arabayı biraz modifiye yapalım. Kendi adamımızı bir değiştirelim. Boya diyelim. Şimdi bu ne? Yok be abi. Oğlum altı bin on sekiz bin diyor, ne lan bu? Yok be. Abi çok pahalı ya. Neler varmış bakalım bir dakika. Bu güzelmiş ha. Kartal var. Biz Beşiktaş diyelim. Alev olabilir. C G sıfır beş. Bu da fena değil. Bu da güzelmiş. <clears throat> Ama arabanın rengi böyle güzel oldu ha. Bak şimdi. Böyle de yakışıklı oldu lan. Dur bakayım. Siyah boyarsak. Abo. Ne diyorsunuz? Bak.
Abi kırmızı gitmez de bak. Bu bir fena oldu ha. Siyah yaparsak yok. Aga ya bu ya bu. Bu daha güzel ya. Bas lan. Vallahi bastık. on iki bin lira gitti. Geçmiş olsun. Geç abi geç, tamam geç. Yarışçımıza bakalım neler yapabiliriz yarışçımızla. Ücretsiz Ukrayna'yı koru. Abi ücretsiz diyor. Madem böyle biz mi kıracağız? Alalım. He. Şu kırmızılar gitsin diye böyle yapıyorum. Tamam. <clears throat> Biz bunlardan diğerlerine para verebilecek durumda değiliz şu anlık. Bu kalsın. Bu hem güzel. Tamam mı? Geç bunları geç. Ukrayna'ya da destek veririz hesabı. Bak oğlum adamın duruşu değişti lan. Şuraya bak. Neyse yarış yapalım. Dünya Ligi usta sezonu katılabiliyor muyuz biz? Mevcut lig bu seri istediğin sınıftan istediğin arabayı kullan. Vay. E, kendi arabanı kullanıyorsun gene. Aga biz buna gelemeyiz. Biz şunda bir iki defa daha oynayalım. Ne? Sektör sekiz. Cadillac'ı açalım. Cadillac oğlum o kadar arabaya şey verdik. Cadillac'ı nasıl açacağız? O da var. Keşke vermeseydik lan. Kaç para ki acaba Cadillac? Neyse göreceğiz, onu da buluruz bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Toplam uçuş süresi iki saniye. Toplam beş saniye uç diyor. Yani göklerde kartal gibi süzülmemizi istiyor bu kardeş. Yaparız abi. Sıkıntı yok. Yine ses gelmeye başladı bende. yedi yüz olmuş bizim alev puanımız. O da güzel abi. Ha, kıyafetle yükseliyor bu alev puanları. Ha, tamam. Sektör sekiz. Bu filmde filmde şey vardı. Sektör yedi vardı. Gizli robotlar falan pişman. Geç oğlum sen benim üstüme niye koyuyorsun? Senin canını alırım. Bak. Canını alırım abi. Acımam. Tamam. Nitro sağdan gidiyorum.
Hadi bakayım. Hadi uçarsın uçarsın oğlum hadi. Tamam. Görevler tamam. Görevleri tamam. Oğlum araba, araba da bir aynı şekilde gidiyor ha. Böyle araba yanıp giderken drift atalım. İyi gene birinciyiz tamam. Sağ sol sağ sol. Kanka böyle harbi güzel oldu araba ama ha. Ben beğendim valla. Bilerek öyle orada düz düz bak. Arabayı bir görelim diye nasıl olmuş diye. Bak aslında şöyle bakınca da drift atınca da gözüküyor. Aşırı hoş yani. Aa, portalların olduğu yere geldik. <clears throat> Bunlar oradakine nasıl zıplayacak oğlum? Aa, korktum. Ne yaptı? Ne oldu lan şimdi ben anlamadım. Oradan ters döndü. Ha öbürleri portaldan mı geçiyor? Biz kestirmeyi seçtik o zaman. Bizim için değişen bir şey yok. Tamam. Bizim için değişen bir şey yok. Abi şu güzelliğe bakar mısın? Siyah kırmızı, siyah kırmızı. Abi odur ya, araba dediğin böyle olur. Nasıl dönüyor? Bak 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 bak. Lastikler gitti. Bir dünya lastikimiz. Bunun lastikleri ne kadardır lan acaba? Drift atarak uçacağım bunu. Bir kilometre olmadı ve dokuz yüz metrede kaldı. Tüh. İleri, oğlum araba da cix duruyor ha. Şu da jantları da değiştirebilsek aslında güzel olur. yirmi bir madalya almışız. İyi. Güzel. Reklam istemiyorum. Allah'ın cezası, reklam istemiyorum. Adamlar daha bitirememiş lan yarışı. Rakibin üstüne inmek onu saf dışı eder. O da iyiymiş. Milletin üstüne atladılar. Pek hoş <laughs> olmadı ama. Bunu alabiliyor muyuz? Bakalım. Aa sekiz bin liraymış lan, bir şey değil. Tamam bunu alırız. Şu yarışı da yapalım. Neresi burası? Pazar meydanı. Lan renkler de güzelmiş. Nitro mesafesi elli metre, yarışı bitir. Tamam, bunlarda sıkıntı yok. sekiz yüz seksen diyor. sekiz yüz doksan dört puanımız. Tamam güzel, sıkıntı yok. Kazanırız. Çakarız bunu da, sıkıntı yok. Sanki labirent gibi bir yer ama baksana şu duvarlara falan. Hoş duruyor.
Hoş duruyor. Video on sekiz dakika olmuş. Neyse, yapacak bir şey yok. İzlenir. İnşallah. <laughs> Yüklen hadi. Yani ilk video telif yemeseydi, telif hakkı sahibi olmasaydı ilk videomuz, o kalkmayacaktı ama öyle olduğu için kaldırmak zorunda kaldım. Adamın ateş puanı bin dokuz yüz elli, şuraya bak, boynuzlanmış. Tabi ateş puanı yükselir. Gelen geçen herifi boynuzlamış anasını satayım. Uygulamalar oğlum, bunlar kaç para acaba ya? Allah agası hiç acıma gelmez. Direkt şuradan bir atlayayım bakayım üstüne düşecek mi? Tüh be, düşemedik. Neyse. Peki nerede duruyor? Buradan gidelim. Ne yapalım oğlum, yer altına inelim. Götü başı savuruyoruz, hadi bakalım. Metro istasyonundayız. Şurada düz yürüyeyim. Aha. Şerefsiz üzerimde. Buradan. <clears throat> Benim önüme geçemezsiniz be. Lan o değil, metro, metro geliyor. Biz metroya bir kaptırsak kendimizi var ya. Geçmiş olsun. Burada gene götü başı dağıtıyor. Ananı lan. <laughs> Kaptırıyor. Sen de yükseldin. Hadi hadi kardeşim hadi. Alamıyorum. on kilometre drift. Lastikler gitti, lastikler. Biz drift yaptıkça yapıyoruz da hadi bakalım. Adamlar bir de lastik parası almasa bizden iyidir. Şöyle bir basalım nitromuzu, uçalım gidelim buralardan. Hadi. Oha. Çok da afilli bir şey olmadı aslında ama. Yedik ya. Çok büyük, çok büyük kargaşa var. Lan bitti. <clears throat> Aga bu da çabuk bitiyor. Ama araba da güzel oldu be. Tamam, yeni güzel bitirmişiz. Kaç para verdi? bin iki yüz. Burada az verdi bak. Reklam istemiyorum. <laughs> Gösterme şunu artık. Videoyu kaldırmak zorunda kalır sonra.
Araba da güzel ha, fena yakıyor baksana, hiç jantlara bak. Ama Porsche abi, Porsche her zaman satıyor ya. Bir dakika şimdi alalım şunu bakayım ne olacak. Al hadi tamam. Geç sekiz yüz doksan iki. Tamam. Ne bitirme çizgisini geçen sene o neresi? Azure sahili. Cadillac A T mükemmel sürüş. Bir de bununla yarışalım Cadillac. Bakalım nasıl? Gidiyor mu, kalkıyor mu, duruyor mu, uçuyor mu, dönüyor mu? Bir görelim arkadaşlar. Gerçek hayattaki gibi mi? Of. Bu da son yarış olsun. Online yapsak mı bir tane? Bir de uzun oluyor ama ya. Online'ı da bir dahaki sefer yaparız. Oğlum adamın arkasında ördek var lan. Aa bu kostüm biliyor musun? Bu gerçekte de var bu kostüm. Doğru. İnternette gördüm. Benim adam mükemmel sürüş. Öyle git bak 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 şerefsiz. Vuracaktım herife de vuramadım. Bak bunlar önden gidiyor. Ben hiç sesimi çıkarmıyorum ama bakalım. Şimdi kardeş. Sen bir kenara. Sen kimsin? Bu ne lan? Citroen mi? Citroen'e benziyor. Ne bu? Aha D S. Ha, Fransızlar yapamaz. Adam ölmedi en kötü. Yapacak bir şey yok. Sağlam canı varmış. Hadi gel lan benim. Birazcık kapışma olsun abi. Oyun yani şimdi böyle sürekli sıkıcı sıkıcı. Bak ileride var. İleride çok güzel dönüşler var. Bak şimdi bak. Buradan bir kaptırıyorsun abi. Daha direksiyonu hiç kırmadan bak. Tamam. Tam dönüyorsun. Bak bir daha gösteriyorum. Bak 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 görüyor musun? Sadece sola basıyorsun. Şuradan geçerse geçerse. Bak şimdi geliyorum, geliyorum, geliyorum. Olur mu olur mu? Manyak sen Bas, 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 bas. Bir dakika oldu. Hadi bakalım. Dört, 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 dört. Bunun rengi de güzel ama. Parlıyor böyle. Lacivert. Takır takır ya. Gerçi gel olsun. En fazla kaç kilometre yapacak lan bak. Yokuş yukarı iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi beş. Bu arabanın arkası da güzelmiş ya ben. Ha, arabayı böyle de kullanabiliyoruz. Yok, kullanamıyoruz, tamam. Geç. Reklam istemiyorum. Bak arkadan geldi arabama da yine şerefsiz, görüyor musun bak? Bizden sonra Mini Cooper'cı bitirmiş. O diye sona kaldı galiba. <clears throat> Ama yeter bu kadar ya. Bakalım. Şimdi bunu kazandık. Kaç tane kaldı? üç, altı, dokuz, on iki, on sekiz tane yarış kaldı burada. Bir dakika abi. Şurada. Geç bakayım, bu ne? Özel metal etkinlikleri. McLaren yarış arabası, McLaren efsaneleri. Vay. Vay vay vay. Dünya Ligi. Motorumuz yok oğlum bizim. on bin diyor oğlum, bu alınır mı lan? Neyse bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu oyunumuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz izlemeniz bizim için yeterli. Beğenmeniz, biz, beğenmeniz konuşamıyorum da. Beğenmeniz bizim için de kafidir. Teşekkürler. Hoşça kalın.